Selam arkadaşlar. Gurbetçi Sevda kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bugün şöyle göl kenarında yürüyüşe gidelim dedik. Aslında alışverişe gittik. Oradan da buraya uğrayalım dedik. Çünkü yolumuzun üzeri. Ve çok kalabalık. Park yeri dolu.
Evet, maalesef.
Çok kalabalık. Havalar güzel ya. İnsanlar yürüyüşe gelmiş buraya. Evet, burada şurada ileride saray var bakın arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gideceğiz.
Saraya gezeceğiz. Öyle?
Hı hı. Evet. Rüzgar olmasa çok güzel. Rüzgar var. Birazcık. O rüzgar da azıcık soğuk yapıyor.
Açık mı?
Evet, kamera açık.
Müzik vereyim.
Müzik geride, duymaz müziği. Dümtek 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 müzik çalıyor arabada adam. Dümteke dümteke.
Evet. Nereye geldik burada? Bak şuraya oku bir. Ne yazıyor bak burada?
<laughs> Şuraya diğer de resmini çekeyim. Şu çok güzelmiş.
Yok. Hangisi?
<laughs>
Bu da şu gördüğün heykelcikler de bizim
Evet Metin Bey. <laughs> Şu çok güzel. <laughs> Şunun yanında resmi çeksene.
Evet, Monrepos, Monrepos.
Malzeme yetmemiş, parça parça yapmışlar bunu.
Evet, Monrepos.
Evet, buraya Monrepos deniyor. Şöyle saray göster. Çok kaldı mı?
Bak ne yazıyor burada? Monrepos.
Nereden gidiyoruz? Bu taraftan gidiyoruz.
Tur yapacağız mı?
Abi turu şöyle turlayıp geliriz. Şuradan.
Evet. Havalar güzel.
Evet. Evet arkadaşlar, bakın burada dere var. Şöyle.
Dere kenarından geçtim. Soğuk sularından içtim ama maalesef bunun suyu çorak. Şuradan nereden gidiyoruz? Şuradan mı? Şuradan mı?
Buradan gidiyor.
Ha, şuradan. Bura gölge ya.
Buradan dolaşabiliriz ya.
Şuradan gidelim.
Niye burası?
Evet arkadaşlar bakın manzara süper. Bir de bu ağaçların açtığını düşünün. O kadar güzel oluyor ki ağaçlar açtığı zaman. Evet burada da o derenin devamı. Şöyle. Evet arkadaşlar. Buraya geleceğimizi bilsek azıcık bayat ekmek getirirdik. Burada ördekler çok oluyor. Yazın çok güzel oluyor burada gezmek. Öyle bir de burada küçük kayıklar kiralıyorsunuz. Kayıklarla geziyorsunuz gölün içinde. Önceden çok gezerdik. Çocuklar küçükken istiyorlardı. Onları bindiriyorduk. Tabii gençtik, biz de istiyorduk o zamanlar. Şimdi istemiyor canım insan. Öyle kayıya mayıya binmeyi. Ama kenarında gezmek güzel oluyor. Çok kalabalık bak. Yani normalde buralar bomboş olması lazım. Biçmişler kenarları, gördün mü? Temizlemişler.
Mesela işte.
Kenarları bayağı temizlemişler. Göl de temiz gözüküyor.
5, 8, Monrepos.
Gölü de temizlemişler ya. Temiz gözüküyor.
Evet.
Dişini mi çekiyor?
Şimdi çekmeyeceğim bak. Ne yazıyor burada?
Dişi ağrıyormuş, dişini çekiyor.
Eure brings Natur Turist.
Evet.
Evet.
Hocam. <laughs> Hemen <laughs> kamerayı kapatıyorsun ondan sonra. Aa, o var, bu, bunu giymiş, bu bunu. Kamera açıkken göster. <laughs> Çekmen gereken şeyleri çekmiyorum. Sen ne biçim kameramansın yahu?
Suyun içine sokayım size kamerayı. He?
Niye orada mı bırakacaksın?
Yok çekiyor. Suyun dibinde ne var bakalım.
Ha.
Çamurmuş burası Sevda ya.
Evet, maalesef bakalım çamur olacak.
Ya.
Yok o kadar da değil de. Ara ara göletler olmuş.
Evet.
You can seven.
Ağaçlar yıkılmış, gördün mü suyun içine? Tabii bak. Bayağı şey.
Yıkmışlardır belki de ya.
Yok ya, yıkılmış rüzgarda.
Ha, sökülmüş. Niye buraya vuran rüzgar bir de oraya vurmadı? Şey yaptı bak. Rüzgar dalga yaptı.
Evet.
Evet arkadaşlar böyle. Oradan böyle biniyorsunuz. Az önce gösterdim ya. Şöyle arkadan dolaşıyorsunuz. Böyle buralardan kayıkla geliyorsunuz.
Yani
Güzel oluyor ya.
kayıkla gezme yeri.
Evet.
Ne?
Burada gelin fotoğrafları falan çekiliyor. Nişan, kına, işte ne bileyim ben hep buraya geliyorlar. Resim çekilmeye orada saray var ya, sarayın bahçesinde işte. İçinde, önünde. Gelinlerin uğrak yeri.
Evet, oralar.
İstanbul'da da nereye gidiyordu gelinler Metin? Eskiden. Şimdi hala var mı ki?
Unuttum. Neresi orası?
Sen götürmüştün ya. Kardeş çuazı.
Kim idi? Kim o? Kim? Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Neue Fläche.
Ha?
Sen gelin arabası değil miydin bilmiyorum ben. Şey yok bugün ya. Kenarlarda niye ördek yok bugün?
Ne diyorsun?
Ördek yok kenarlarda bugün.
Bilmiyorum. Of, soğuk ya hava gene Sevda ya. Duydun mu?
Rüzgar dedim ya.
Gene çok soğuk ya. Gerçekten soğuk.
Ama rüzgar olursa güzel oluyor.
Güzel de soğuk ama.
Çimen ne güzel bak.
Evet.
Ağaçlar bir beklemiş. Rüzgar olmayınca çok güzel.
Soğuk soğuk. Evet. Bu kadar bu ya.
Aa bak burada var.
Çık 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 çık.
Planlı gelseydi iyiydi. Evet artık.
Bak şeyde kargayı gördün mü artık kargayı?
Aa, bizim karga mı yoksa?
Bak bizim kargalar burada.
Yoksa sen bizim karga mısın? Aa, ikisi bak, biri de yukarıda.
Yok daha. Ha. O bizim karga değil, bize kaçıyor bu.
Yok değil.
Bizim karga olsa kaçmaz.
Ayrı gezmiyorlar bu. İkisi de yukarıda. Ama bunlar küçük, bizim kargalar büyüktü.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, yazın buralarda oturuyorlar, yatıyorlar. Sere serpe bir görseniz. Bir görseniz. Sere serpe yatıyorlar. Almanlar.
O ne demek? Sara serpe cıbıldak demek.
Öyle derler, sere serpe.
Öyle diyeceksin.
Sere serpe. Bilmem, sere serpe işte, bilmiyorum. Başka ne demek oluyor? Bilemiyorum.
Hı hı.
Balık tutuyorlar ya.
Evet. Buran balığı yenmez be. Çorak kokar.
Çorak kokuyor.
Yok ya.
Niye yiyor? Çorak morak demiyor.
Yok ya. Git.
Bu ne Metin?
Ya bu değil.
Karabatak yavrusu mu?
Karabatak değil. Karabatak böyle olmuyor. Nasıl bak ne diyor burada? Bak. Naturgenuss auf Rücksicht. Gördün mü? Ötüyor bak. Burası Naturgebiet. Yani kuş cenneti. Kuş cenneti Monrepos.
Ist so völlig Banane, ob da jetzt, keine Ahnung, die 25 Regal gleich mit dem möchten.
Monrepos.
Das Ergebnis ist vermutlich schon völlig
Böyle. Evet.
Bak adam resim çekiyor, gördün mü?
Kuş.
Resimci resim çekiyor.
Evet.
Biliyor musun burada şey yapıyorlardı. Bir şey çekim yapıyorlardı. Hatırlıyor musun?
Evet.
Kayın içinde. Belgesel mi çekiyorlardı? Dizi mi?
Voll der Fisch und sowas, was laberst du mäßig?
Evet, muhteşem manzara.
Dann sagt er, ah, du weißt ganz genau, was ich meine, du Clown. Irgendwie so. Und ich so, ja, aber ich bin in Meduse wirklich so richtig smart. Und ich sag, ja, ich habe
Çok sabır istiyor bu balık tutma işi. Benlik bir şey değil.
Ben hoşuma gidiyor.
Yok, ben darlanırım, yok.
Niye orada rıhtımda var tutsam?
Sen tut ben.
Sen de yani oturacaksın, yemek yapacaksın daha. Menemen.
Ne yemek yapması be?
Şeyde balığı kim pişirecek?
Tövbe yarabbim.
Denizde.
Al, telefonun çaldı.
Efendim Serkan? Ha. Gelecek birazdan. İlk doğru geleyim gelsin. Nerede? Ben oradan ya işte bilmiyorum. Herhalde
<laughs> Genau.
ben böyle bir daha öyle tutamadım zaten. Sen Sevda, bu ağaçları neden burada bekletiyorlar biliyor musun?
Heh. Aa bak buradaki ağaçlar erimiş kaybolmuş, gördün mü?
Bak. Evet, burada ağaçları kuşlara yani böceklere yem olsun diye çürütüyorlar.
Evet, yuva olsun işte.
Aldırmıyorlar. Yuva olsun karıncalar, böceklere. Kuşlar da yesin amaçlı. Bu ağaçları ya kaldırmıyorlar. Bak mesela
Evet arkadaşlar, böyle çürüyor burada ağaçlar. Bunlar işte hayvanlara yuva oluyor.
hayvanlar yiyecek oluyor, yuva oluyor işte.
Evet.
Ağaçları kaldırtmıyorlar buradan. Yani ne diyor Türkçesi buraya?
Bilmem ne diyor?
Aklıma getiremedim Türkçesini.
Bilmiyorum. Evet, çöp atıldı ya arkadaşlar. Hani bazı arkadaşlar yazmış işte bir kışlık odun var işte, niye çöp atılıyor? Odun olarak kullanılır falan.
Burada.
Almanya'da odun çok var. Odun sıkıntısı yok.
O yüzden
Yani Almanya'nın %99,5 orman.
odun sıkıntısı yok.
Orman. Almanya
Ya izin alıyorsunuz, istediğin kadar ağaç al. Öyle pahalı da değil. Ağaç al, kes getir. Hem de ağaçlar çok da güzel oluyor. Bir sene biz de almıştık. Kaç tane ağacımız kaldı ormanda?
3 tane göster.
Çaldılar ağacımızı bir de ormanda.
3 tane ağacımız çaldılar.
Evet, ormancı gösteriyor. Şu kesilmiş ağaçlar. Kocaman kocaman. Gidip alıp geliyorsun da biz gidemedik o zamanlar. Çaldılar ağaçlarımızı. <laughs> Yani burada da var hırsızlık.
Evet bak görüyor musun ağacı Sevda? Şu ağaç bak suyun içinde bakıyorum. Yarısı suyun içinde ağacın. Ama bu da yakında gidebilir gel böyle. Su çürütmüştür ağacı.
Gidebilir.
Baksana şu ağaç. Yani bu demiştir ki yani Sevda bu suyu istemiyorum ben daha demiştir.
Evet, bakın böyle suyun içinde.
Evet. Evet. Geldiğimiz yere geri gideceğiz. Buralar.
Şimdi şöyle şuradan ağrı dolaşıp gideceğiz.
Burası neydi? Monrepos.
Yazın şurada balıklar nasıl gözüküyordu kocaman kocaman.
Şu anda gözükmüyor balıklar.
Şu an yok.
Balık var mı bakalım bir?
Hayır hayır, şu an yok. Vardır da şu an aşağılarda demek.
Burada var mı balıklar? Bak
Orada da çok oluyordu.
çok oluyor.
Fıkır fıkır kaynıyordu balıklar burada. Yoklar. Bak şey uçuruyor. Ne uçuruyorlar ya?
Bir. Çocuklar.
Nereden gidiyoruz? Şuradan mı gidiyoruz?
Ondan ağrı gidelim.
Şöyle.
Arkadan ağrı göremiyor değil mi?
Nereden? Buradan mı?
Buradan ağrı şu arkaya gidelim. Buradan ağrı şurada. Yiyoruz.
Bak güneş ne güzel.
Evet. Evet, güzel.
Ha?
Ben bakacağım mı? Yok.
Kim? Evet, kalabalığa girmeyelim.
Evet, burada krallar yaşamış zamanında.
Hı. Sadece krallar mı yaşamış?
Evet, sevdasını yaşa bakayım, gir.
Kraliçeler yaşamamış mı? <laughs>
Krallar yaşamış da burada. Bayağı.
Aa, buraya. Birisi şuraya şey yapmış ha.
Evet, şöyle çık, girme. Bak, gördün mü burayı? Evet. Neredesin bakayım?
Buradayım, burada.
Bu aslan vardı. Bu aslan nerede burada?
Aslanları ne yapmışlar?
Aslanlar kaldırmışlar. Arkada kaldı aslan. Yok. Aslanlar kaldırmışlar burada.
Allah Allah.
Bak Monrepos yazıyor arkadaşlar. Monrepos aslanlar kaldırmışlar.
Hayır, aslanların üzerini kapatmışlar.
Hani?
Evleri koymuşlar üstüne.
Öyle mi dersin?
Bence öyle.
Olabilir.
Bu evlerin barakaların içinde aslan bence.
Evet bak.
Saklamışlar.
Neydi? Monrepos. Bak.
Aslanlı köşk. <laughs> Aslanların üzerine örtmüşler.
Bir dakika, bir dakika. Ne köşk?
Aslanlı köşk.
Aslanın köşk.
Aslanlı köşk.
Evet. Monrepos. Ne demiştik? Monrepos. Evet, gezilecek gezilecek yerler buralar.
Ya şeyler açmış ağacın dibinde, gördün mü?
Buralar mis gibi. Evet. Çimenler.
Evet, yavaş yavaş gidelim eve. Evet, sarayın bir parçası orası.
Evet, saray.
Burada kral yaşamış, orada kraliçe yaşamış. <laughs>
Nerede, bir dakika, nerede ne yaşamış?
Burada kral yaşamış, burada kraliçe yaşamış.
Kraliçe.
Sanırım. Mesela diyor.
Mesela.
Evet.
Evet.
Atları gördün mü?
Evet.
Ay maşallah, subhanallah. Ne kadar güzeller.
Evet, tıkıdıklar var şimdi. Ne bu size de tıkıdıklar. Ha?
Mübarek hayvan o kadar güzel.
Evet.
Atlar mı bizi? Sevda tıkırdı şimdi diyorsun bak.
Evet, ayaklarından ses geliyor.
Evet.
Tıkır tıkır ses geliyor. Şanslı atlar.
Sen hiç düşünmüyorsun ya. Ha gelin babam gidiyor.
Evet Sevda. Dikil şunun yanına.
Ne yapayım?
Son.
Poz mu vereyim? Resmi çekeceğim. <laughs> Evet arkadaşlar. Dolaştık. Şimdi eve gidiyoruz. Bir tur attık Monrepos'da. Ama birazcık daha sıcak olunca daha güzel oluyor. Ay, rüzgar azıcık dövüyor insanı. Ama ona rağmen çok kalabalık. Bak biz diyoruz ki rüzgar esiyor, soğuk. Adam şortla gidiyor ya. Bir tanesinde de şey vardı. Şortla tişört vardı. O yazı getirmişti.
Ama buz gibi.
O ne?
Ya kışımın altında buldum bunu.
<laughs> O ne ya? <laughs> Nerede buldun onu?
Sen mi koydun bunu?
He, ben koltukta mıydı?
Ha bu neyse?
O ne?
<laughs>
Getir bakayım ne?
Ha bilmiyorum bak bak.
Bakayım. Diken mi ucu?
Diken mi koydun ya? <laughs>
He, diken koydum altına batsın diye. Allah Allah, nerede buldun onu, bir yere de oturmadı.
Allah Allah. Ha? Ne bu? Çok sert bir şey.
Bakayım.
Aa gerçekten bu. Aa gerçekten çok sert bu ne? Tövbe yarabbim. Ben koymadım da bilemem artık. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi bekliyorum inşallah. Desteklerinizi hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Üç sevda.